Ben bir tane video yapmıştım. Bu süper kahramanları birleştirme oyunu, ona videosunu çektim. Ama maalesef YouTube'a yükleyemedim arkadaşlar. Özür dilerim. Şimdi böyle baş geçmeden bir Süper Lig puan durumuna bakalım. Uzun zamandır bakmıyoruz. Süper Lig puan durumu. Doğru, internet yok. İnternet, internet açtık. Temizle. Bakalım kim birinci ya. En son Beşiktaş on üç puanla birinciydi, hadi be. Artık gelsin. Ya ben size de. Dur dur. Süper Lig puan durumu işte. Oha, Konyaspor. Yok, Konyaspor'un on dört puanı var. Şu anda Adana Demirspor'un da on üç. Yok artık herkesin on bir puanı var. Şu an Konyaspor'un on dört puan var. Beş, Başakşehir'in, Beşiktaş'ın, Adana Demirspor'un, Galatasaray'ın hepsinin on üç puanı var. Hemen arkalarında Gaziantep on bir, Fenerbahçe, Trabzon on puan, on puanı var. Şey, Kayseri'nin dokuz puanı hemen altlarında. on altılarında Alanyaspor'un sekiz puan, on altılarında Giresunspor var. yedi puanı var. Vay, Ümraniye sonunculuktan kurtulmuş, artık iki puanı var. Ankaragücü'yle Hatayspor sonuncu, ikisinin de birer puanları var. Garip. İşte garipler. İstanbulspor'un dört puanı var. Ama Sivasspor'un da dört puanı var. Hemen üstünde Karagümrük beş puan. Kasımpaşa altı puan oldu. Onun da dört puan oldu. Demek ki iki kez üçüncü olmuş. Onun da altı puan oldu. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.